But so very worth
Bizim ormanda bir yerde kayıp adam.
Aha burada aynen.
Ee, kestim mi de? Kesti valla. Sorry, biz söyledik ama.
Yani göz göre göre ölmesi.
Ki Shaco'yu da gördü.
it. Longer.
Aynen, kulağa hoş gelen her müzik dinlenir abi. Ne yapıyorlarsa artık.
Get up.
Pop'tur, rap'tir hiç fark etmez de ben tabi rap'i daha çok seviyorum.
Stand firm.
Genelde rap müzik var listelerimde. Ama İspanyolca da dinlerim yani. Onlar da güzel yapıyor adamlar.
That will leave a mark.
Yardımcı hayır, kullanmıyorum.
Feed the beast, or be its meal.
Bazen eşleşme bakıyorum. U G G'den bakıyorum onunla. Oraya yazıyorum mesela Kore Challenger, işte Kaisa. Kaisa'ya karşı ne almışlar? Hangi ürünü oynamışlar o matchup'la diye. O da onu bakmam için aşırı tryhard falan olmam lazım yani. LoL'li kafayı bozmuş olmam lazım ona da açıp bakmak için.
Görüşün yok mu?
Yok, elli beş.
Bakayım.
Nereye attım ben de bilmiyorum bu arada.
I came for the hunt, but I'll stay for the fruit. Yes!
Yes! Kaisa'ya bayılıyorum ya.
For my strength.
Samira versus Draven. Bir levelde Draven kazanır. Dümdüz Draven kazanır.
This is my purpose. Learn from me.
Aç baltaları vur dümdüz. yüz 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 vuruyor zaten. Lethal temposu da var. Net Draven. Şimdi Shaco geziyor mu?
Şok komikti.
Full. Aynen. Full roam oynayacak.
Aynen.
E, Ezreal'da dive yemeyecek. Güzel ikili. Blue'ya gelecek değil mi? Yardım istiyor. Üzgünüm kank. Eş şu an.
Neyse ben gideyim. Sen de al.
Git kanka. Bak bak bak, karşı jungle'la beraber oynuyorlar.
This skin is fashioned for survival and honed by
Ama oradan bak
Şu an bu adam öldü bak.
yürüyorum. Yolda yürüyorum.
Blue'yu vermemek için öldü. Ki Blue'yu da verdi üstüne. Yani.
Aynen öyle.
This world is changing. We decide into what.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Solo X P alın ikiniz de. Benim benlik problem yok.
Alalım da Shaco artı Bel'Veth her an bende de olabilirler.
Öyle bir şey olma ihtimali yok da.
They will come.
Şuradan Shaco çıkabilir. Tırpan alayım bari ben. Bu koridor sıkıcı geçecek.
Böyle pink değil.
It's a good day for a hunt.
Bugünkü Ezreal maçı neydi be Eray?
Vallahi ya.
Script Syndra vardı. Bir oynadık var ya arkadaşlar. Bak yakında gelecek. Karşıda Script Syndra var.
Trees.
İnanılmaz bir maçtı.
Survival means nothing. For they
İyi deneme. Kanka bu lane'den kill çıkmaz.
Öyle.
Ben gideyim tırpan alayım bir tane. Stacklensin.
Aha. Bel'Veth geldi. Geldim.
Shaco da geldi. Neyi öldün lan hemen? W falan mı atmadın? Görmedin mi Shaco'ya?
E attı. Şakoyu gördüm de ne yapabilirim ki?
The hunt will begin.
Flash'ın falan da varmış.
E'sine öldüm. Canım az. Canım az.
This suit hunts in the manner I choose.
Bel'Veth öldürdü zaten. Şu animasyonundayım ya. <clears throat>
O P kanka.
I need to gather my strength.
Yani bir şey diyemiyorum ya. Bedava ölüyor. Beni tilt ediyor kanka şu an bu adam. Bedava ölüyor ya.
Yine jungle'lar.
Ya beklese geleceğim.
Yine
Beklese geleceğim pink diyor ya.
I came back so others could be not.
Neyse yapacak bir şey yok.
jungle tilt rol kanka. Çok tilt rol.
E ben de oynadım kanka, biliyorum nasıl o rol olduğunu.
Alış. İşte. Aşırı tilt bir rol yani.
Ben de sağda solda dolaşacağım, yapacak bir şey yok. Ama bu adam yani bilmiyorum.
Ölmeye devam edecek mi? Seninle oynayacak mı?
The monsters are coming.
Sen gideceksin, seni takip etmeyecek.
We'll be ready. I'll make sure of it.
Yok yok, bu sefer Peugeot J dokuz değil. Eray sonuna kadar haklı bu sefer. Yani Blue vermemek için öldü adam. Üstüne bir de Blue'yu da verdi. Yani. Görev de başarılı değil.
An ally has been slain.
Fight or flight. Only now I do not run.
Tamam, erkenden güzel bir eşya tercihi yaptık. Tırpanı kullanacağız bu oyun. Shaco dört level.
I am the antidote for the rivers of pain flowing beneath us all.
Canlar çok az. Shaco geliyor size.
Enemy rampage.
Eray bir stun bir şeyin var mı?
An enemy has been slain.
Var. Şimdi geldi.
Monsters are everywhere.
Shut down.
Çok iyi.
Tabii ki Shaco'ya bakacağım. Niye Kassadin'e vurayım? Shutdown mı veriyor Kassadin? Vay, gerçekten çok boş pingliyor haritayı he.
Bota. Evet evet.
Tabii ki de bunu keseceğim. altı yüz gold veriyor adam. Kassadin'e ping atıyor. Yapma ya. İnanılmaz.
Çok kötü ya. Vallahi çok kötü.
Void rule number one. Don't die.
Bir base atalım mı? İyi param var.
Yasuo niye geliyorum ping attı? O da Yasuo ne yapmayı düşün.
Yasuo Ezreal'a roam atmaya geldi.
Is an instinct we
Kralım benim. Tamam, güzel takas da. Bence artık gerçekten base atalım.
I'll be
Ama dur, burayı da pushlayayım hadi.
Kaisa, remember the name.
Hadi gittik. Kanka cidden gidiyorum.
Tamam git git. Dürtmek için, para için ya. Her şey para için.
An ally has been slain.
Para için miydi Eray?
Her şey para için.
Attım base'i. S on üçte Aphelios yok. Yani pro maçlar ve dereceli esnek dışında bence alma. Solo queue'da hiç alma. Yani desteğini tanımıyorsun. Karakter early'de yardım istiyor. Late'de takımınla oynaman lazım falan. Bunlar değişik şeyler. Halit hoş geldin. Eyvallah, on altıncı ayın kutlu olsun. Yani bence solo queue'da alınabilecek en iyi iki A D C Kaisa ve Samira.
Enemy killing spree.
Onun dışında hiçbir A D C, bir de hadi Ezreal'da olsun hadi. Safe oynayacağım ben diyorsan Ezreal alırsın. üç. Başka hiçbir şey almayın şu an.
The breeze.
Desteğinizi tanımıyorsunuz. Takımlar genelde kime sorsam çok kötü geliyor. Ulan o zaman bu iyi oyuncular kime gidiyor?
An enemy has been slain.
Niye bilmiyorum, bu sezon başından beri çok kötü geliyor.
Enemy rampage.
Herkese bak. Kime sorsam, kimle konuşsam o iğrenç takımlar geliyor. Takımlar çok kötü.
Exploit it.
İşte bu sezon benim win rate'im çok düşük. Aynı şeyleri diyorlar.
Sistem mi bozuldu acaba? Eşleştirememe sistemi mi oldu? Eferus hoş geldin.
I will make a difference here.
Biraz geride bekleyeceğim. Görmüyorum Shaco Bel'Veth'e. Gelebilirler. Vay bir dört Yasuo sıfır iki Jayce bir iki olmuş.
An ally has been slain.
Ee, bir üç. Nasıl solo killiyor Jayce'e?
Stay alert. Stay aggressive.
Dakika on bir. Bir şeylerin yanlış gittiğini buradan da anlayabiliyoruz.
An enemy has been slain.
Helalim var aslan parçası. Dayan bakayım.
You have slain an enemy. An enemy is unstoppable.
Two down.
Bırak da ejdere gel. Adamı böyle rotateliyorum arkadaşlar. Bunu da kaçırdım. Abisinin güzeli ejdere gel.
Güzel.
Gözünü seveyim ejdere gel.
Vur şunları da.
Güzel insan. Heh.
Ah be, tutsaydı o.
Ah.
Shaco geldi. Ölecek.
I can make a difference here.
Şimdi buradan kaçarım yok artık. Yapacak bir şey yok. Çık çık.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Velvet dive yiyecek. Güzel.
Hayattayız. Q'muz gelişti. Yani Ezreal'ın bize karşı birebir de şansı yok. O da zaten oynamayacak. Aa oynar adam.
This thing lives on me and hunts me.
Benim ulti yok. Wave'i pushlayayım gideceğim. Hatta şunu ye bir. N T. Keseceğiz bunu, keseceğiz.
Exploit their mistakes.
Yasuo'yu çok merak ettim. Kayma hilesi diye bir şey duymadım çünkü.
An enemy has been slain.
Ya kayma derken şey de olabilir. Ee, hangi, neydi lan o ilerin adı? Secret de olabilir.
Allah Allah.
I return stronger than ever.
Ya bak şurada adam. Hey.
Enemy rampage. Your team has destroyed a turret.
Ulti atacak. Ultiyi mid'e attı. Map'ten tıkladı yanlışlıkla adam. Ultiyi mid'e attı.
It's all
Yalnız tutturuyordu da.
An ally has been slain. An enemy Has been slain.
Yasuo'yu izlemek istiyorum. Çok aklıma soktun Yasuo'yu ya.
Ama az önce kötü oynadı biliyor. Ya ben anlamıyorum.
Ya şansa falan mı bir şeyler yaptı acaba?
Arada mı yapıyor?
Shaco da senin dediğin şeyi yazmış.
İyi de kanka öyle bir şey yap. Ne ne yazmış?
Speedhack demiş adam.
Has been destroyed.
Ejder var, alalım şunu.
Fake bu.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Nice. No flash Ezreal. Ama bir, bir C C atacağım adam alt tarafa.
Has been slain.
Bak mesela burada yengece gitmek ne kadar mantıklıydı.
Şaka beni bir yerde. Aynen. Bak korktum.
Shaco da burada. Yani önce bir bunları kessek.
Şaka pusuyor ya.
Shaco'yu gördüler bu arada buraya kaçarken. Önce bir bot lane'i kessek.
Oğlum onu söylesene.
Oğlum, sen de gördün. Adam buraya kaçtı ya.
Hayır, buraya kaçtığını görmedim. Adamı en son Met'te burada gördüm ben.
<laughs> Eray da görmemiş.
Ulan söyle bari ya.
Adam beni kesmeye çalıştı yanınızda.
Adam önüme çıktı.
Üstüne bir de buraya kaçtı sonra klonunu atıp.
E, oğlum ya.
Yanınızda gerçekleşti bu olay.
Ben o tarafa doğru gidiyorum bak. Ben o tarafa doğru kaçıyorum.
<laughs> Abi.
Adam beni görüyormuş yani.
Kanka çok kötü olmuş.
Yani ben korktum, bir sıçradım sonra benim tipimi görsen bir anda.
Of. <laughs> Oğlum yanınızda adam şurada klonu açtı. Şurada beni bir kesmeye çalıştı klonunu. Kesemedi. Sonra Q'sundan buraya girdi.
Ya o klonu gördüm burada olduğunda ben buraya gittiğini düşünmedim.
Of. <laughs> Tamam tamam.
Çok korktum ama.
Güzeldi, komikti bu arada.
Bu adam sadece böyle korka ay, korkarken pusarak oynuyor.
Evet. Ya biz daha güçlüyüz zaten, yeneceğiz ama birazcık tilt ola ola yeneceğiz gibi.
Yani nasıl nasıl keseceğiz ya?
Ben keserim onu.
Ha, o tutsa. Vur vur vur.
Şu yeteneği çok güçlü ya. A C değil mi bu?
Neyse.
Hem vuruyor hem... Ne yapıyor bu?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Kanka vuruyorum aynı anda.
Öyle mi olmuş kanka?
Your turret.
Şimdi hayalet dansçı da mantıklı aslında Nasus'a karşı ya. Görünmezliğin falan gelir. Ben ebediyi yine geciktireceğim karakterde. Em gelişsin istiyorum fightlarda. Kaçmam gereken çok hedef var. O yüzden böyle oynayalım. İkinci item ebedi alırsanız E'niz gelişmez arkadaşlar. Yani karakterde olabildiğince yeteneklerimizi geliştirmeyi oynuyoruz. O yüzden bence normal build ile Kaisa gayet okey. Hani tamam eyvallah güzel bir güncelleme oldu ebedi kılıç ama bence bu karakteri almasanız daha iyi. Çünkü E'mize çok ihtiyacımız var. Görünmez E'mize diyeyim daha doğrusu. Öyle bir dedim ki sen karakteri atamıyormuş gibi.
Bu klon.
Çıkabilirsin adro, çok öndesin. Arkadan nasıl?
Nice. Shaco bana çıkabilir herhalde. W demeli.
W'm üç.
This is our home.
iki.
Learn
Geldi. Ulti bastım. Adro. Arkaya bak.
Shut down.
Ben slowladım. Kesin yine beni korkutacak bu. Aha. Aha.
Zafer girmiştim.
Son anda verdim E'yi.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lifesteal ürünüm var. on iki on iki dolduruyor ama olsun.
<laughs> Çok iyisin.
Bak Shaco'ya karşı oynuyorken arkadaşlar A-click'i öğrenmeniz lazım. Bunu çoğunuz yapmıyorsunuz. A-click atın.
Dur ben yardım edeyim şuna.
Evet, ben base'i tamamlayacağım. A-click ne? Hiç bilmiyorum ben. Bana anlat.
This world is changing.
Anlatalım. Bak. A-click atarsam kırmızı yanıyor ya. Biri çıktığı an karakterim ona vurmaya başlayacak. Shaco gibi görünmez dolaşan char'lar gerçekten sıkıntı oluyor. Onlara A-click atın. Oo, geldim. Ben bunu alamet sanıyordum biliyor musun?
Koş.
It's a good day.
Yardım et biraz o zaman, ben base'e gidiyorum, canım yok.
Cidden alamet sanıyordum. Böyle A klik atarsan kırmızı oluyor. Biri çıktığı gibi senin karakterin ona vurmaya çalışıyor.
How I miss these.
Bu da bizim tam istediğimiz çünkü vakit kaybetmeyelim Shaco çıktığında.
Ejder. Ejder var. Ve buraya girdi şey. Rek'Sai.
Rek'Sai'ye.
Hı hı. Şey Rek'Sai diyorum.
Yan map'ten <laughs> gelen Rek'Sai şu an bizim ormanımızda.
<laughs> Ben. Ha?
Oh, trees. How I miss.
Koş kanka.
Girmeyeceğim oraya. Kassadin'i görmüyorum. Gördüm. Girebilirim şu an.
Korkmayacağız.
Görüş alalım. Görüş alalım. Nasus'a gidelim Eray.
Biz şu an daha güçlüyüz.
Nasus'a oynayalım. Nasus çaldı şu an.
Tamam gel ya, buraya gel.
Survival is the void knows.
Böyle size hız. Biz almayalım onu.
Önce Bel'Veth tabii ki. Bunu söylememe gerek bile yok.
I choose.
Böyle durumlarda takımca objektifi bırakıp rakip jungle'ı eksiltmeye bakın. O da bin vurabiliyor. Niye risk alacaksınız?
Ally has been slain.
Ve dakika yirmi üçte ruh gelmiş oldu.
Çok erken aldık ya. Ama gerçi biz şeyi de alırız.
Kadimi de alırız.
For the others.
Kadimi de alırız. Çok güçlü.
Blue yeni çıktı. Bunu Kassadin'e vermek istemiyorum. Önce rakip Blue'yu alacağım. Gel kanka. Gel gel gel. Bu oyunu değiştirtir. Kassadin'ler var ya. Bayılır Blue'ya arkadaşlar. Ryze'dır, Kassadin'dir, Anivia'dır varken gerçekten bu Blue'yu alın.
Light and flight.
Rakipten olabildiğince alın.
Sen de vuruyorsun ha.
Aha. Bunun sayesinde slowluyoruz ya.
Koy ultiyi vay.
O çok iyi.
Ultisi yok.
Aslında Nasus'a gidebiliriz.
Onlar da bizi görüyorlar.
Monsters are everywhere.
Onu keşke oraya kırmasaydık. Görüyoruz dibimizde.
<laughs>
Bizim blue var ama rakibin pek haberi yoktur.
Void rule number one. Don't die.
Ultim geldi.
Tamam, nasıl yapalım?
Ezreal'ı kesmemiz lazım ya. W verdim hız.
Tamam tamam, hafif hafif atacağım. Benim Dominik bitmiş, bir base'leyeyim mi?
Survival is an instinct.
Tamam beyaz. Ama burada biri var aynen.
Tamam, o bir şey yapmaz size.
Bel'Veth'e gidiyoruz.
Isırmaz abi, onu çok şey yapmayın. Bu maç gider ya. Niye gitmesin? İkinci item tahsiller aldım bu oyun çünkü karşıda kırılgan çarlar vardı o dakika için.
Helal.
Ondan sonra hayalet aldım. Şimdi Dominik aldım.
Let go of the does not serve.
Son item'da ebedi yapacağım. Ama duruma bağlı hani aklın son tercihinde de bulunabilirim. Veya Kanossamış veya koruyucu. Artık buna zamanla beraber karar vereceğiz. Buraya girmem.
Nasıl W'si yok.
An ally has been slain.
Geldim. Şey almış. Saldırı hızını azaltan eşyadan almış.
İstediği kadar az.
Do better next time, Kaisa.
Bak blue'su yok. Mana sınırlı bunun. Öyle mi oynanıyor bu League of Legends? Bize niye demediler?
Life.
Kitlen oğlum.
Double kill.
Ultim de tamam.
Hadi bakayım, geçmiş olsun çocuklar.
Kill.
Will they now?
Tertemiz be.
I can do this.
Vallahi tertemiz oynadık. Geçen elin intikamı.
Ha, geçene saldım kanka ben. İlk kere önce falan sende de oluyor. Bir salmış oluyor yani. Jungle çok tiltti önceki oyun. Bu oyun az tiltti.
Yani. Dönüş olmuyor. O yüzden niye o kadar tryhard uğraşayım ki diyor.
Yani. Dönecek oyun belli, dönmeyecek oyun belli. Bak bu oyunda jungle kötüydü ama bu oyun winnable'da.
I will make a difference here.
Bu şekilde kazanmış olduk.
Belli şu şu. W bastı sana, rahat ol. Tabii. Saldırı uzun yok ama. Siz alın onu. <laughs> Ben Allah. Son anda kendime bas.
yüz gold attı lan. Lan şu minyon daha çok para verecekti en son. G G V P.